Edirne'de büyükbaş hayvan üreticisi Nusret Gül, artan maliyetlere yetişemediği için ahırında bir hayvanı kaldığını söyledi. C H P Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, bugün Edirne'nin Karaağaç mahallesindeki üretici Nusret Gül ve Yaşar Ergül'ü ziyaret etti. Gaytancıoğlu, üreticilerin sorunlarını dinleyerek süt satış fiyatının maliyeti karşılamadığını dile getirdi.
Çok değil. üç ay önce buraya geldiğimizde bu ahır doluydu. Yani sekiz on tane inek vardı burada. Sağmal inek vardı.
Aynen, aynen öyle var.
Şimdi biz bir gerçek süt maliyetini tekrar yapalım. üç ay önce sütün maliyeti aşağı yukarı sekiz buçuk liraydı. Şimdi on bir lirayı geçti, on iki lira civarında.
Zaten biz on bir liraya sütü veriyoruz.
Evet.
Bize ne kalıyor?
E çalışıyorsunuz burada sabahtan akşama kadar.
Çalışıyoruz. İki kişi çalışıyoruz.
Evet.
İki kişi çalıştığımız halde bize bir şey kalmıyor yani.
Ondan hayvanlar gitmiş zaten.
Hayvanlar bir, bir tane kaldı te.
Bir tane kaldı.
O da yavru.
Evet.
İşte başka yok.
Bunu da satmayı düşünüyorum dedin, kapatmayı düşünüyorum.
Aynen öyle. Bunu da vereceğiz yarın öbür gün, kapatacağız burasını.
Yani sütün fiyatı aslında on beş lira olsa.
Ya bakacağız o zaman.
Heh.
Ucundan biz de yiyeceğiz parça ekmek ama yok olmuyor.
Evet.
Ne yapacağız?
Ama bu sefer markette de peynir fiyatı, yoğurt fiyatı artıyor.
Fiyatı yükseliyor. İşte biz de paraya biz süt pahalanınca bize bir lira veriyorlar.
Evet.
Yemci alıyor bizden on lira yirmi lira çuvalına fark.
Evet. Esas maliyetlerin düşmesi lazım.
Ma maliyetlerin düşmesi lazım.
Yani bu yonca, şey bu, bu yonca, bu saman, bu yem, e, kırmalar, karmalar, küspe yarı yarıya ucuzlasa süt de yarı yarıya ucuzlar.
Aynen öyle.
O zaman para da kazanmış olursunuz.
Para
Geçen kış şu balya samanı yirmi beş liraydı.
Evet. yirmi beş liradan yetmiş beş lira. Yani yüzde iki yüz bir artış.
Evet.
Evet. Bu geçen sene ne kadardı yem?
Ha.
geçen sene vallahi unuttuk fiyatını.
Bir çuval yem.
Geçen sene kaç paraydı bu?
Ucuz mu?
yüz seksen liraydı. yüz yetmiş yüz seksen lira tabii.
yüz elli yüz altmış liraydı.
Şimdi dört yüz lira.
Tabii.
yüz elli yüz altmış liraydı.
Evet.
Evet. Bu karmayı kaça yapıyordunuz o zaman?
Ya bu o zamanlar düşüktü, bu da düşüktü tabii.
Gene altı liraya falan geliyor. İçinde
Tabii.
Geliyor tabii.
mısır var, buğday var, arpa
Evet.
Tabii.
var. Hepsi aşağı yukarı altı lira fiyatı.
Tabii.
Şu an mı?
Evet.
Şu an geçiyor altı liraya.
Şu an geçiyor.
Geçen sene üç liraydı mısır.
yüzde yüz artış var.
Yüzde yüz tabii.
Küspede eskiden bu küspeyi bedava verirlerdi.
Bedava veriyorlar. Alın diye
Evet.
Bedava.
yalvarıyorlardı.
Ama şeker fabrikaları özelleştikten sonra bu küspeyi evet.
iki bin lira ton oldu. Heh.
Evet.
Ya bir top, bir top bin lira.
iki bin lira.
Şey bir, bir ton iki bin lira, evet.
Şunlar, şunlarla alıyorsunuz değil mi? Doğru. Bu bir ton mu bu?
Bir top iki bin lira.
Bir, bir ton, bir ton, bir ton.
Bir topu iki bin lira.
Evet.
Bir tanesi iki bin lira.
İşte Türkiye'de hayvancılık neden batıyor? Neden üretici para kazanamıyor? Neden markette peynir fiyatı et fiyatını geçti? Anlayın. Çünkü üretici sütü çok pahalıya mal ediyor. Masraflar çok yüksek ama desteklemeye geldiği zaman yok.
Yok. elli kuruş destekleme veriyor bize. Süt desteklemesi elli kuruş.
Süt destek. Onu da üç ay sonra, dört ay sonra.
Ne zaman? Tabii aynen öyle. üç ay sonra, dört ay sonra.
Evet.